Bu nasıl bağımsız bir dünya? Ekonomik bağımsız. Bu lafla olmaz. Para biriminizden kimden hangi malı alacağınıza kadar her şeyi planlayacaksınız. 800 milyonluk, 5 milyarlık bir pazar en büyük güçtür, müeyyidedir. Ekonomik müeyyidedir, adaleti tesis için. Bakınız D8'lerin ana prensibi hakkı üstün tutmaktır. G8'in ana prensibi ise kuvveti üstün tutmaktır. Şimdi burada sakın ha şu yanılgıya düşülmesin. Efendim D8'ler hakkı üstün tutmuyor, onlar kuvvete önem vermiyor. Hayır, hakkı üstün tutmak için aynı zamanda kuvvetli olmaya mecbursun. Başka türlü hak üstün tutulmaz. Hakkı üstün tutmanın manası kuvvetin önemini küçümsemek, yok saymak değil. En kıymetli şey hakkı yerine getirecek olan kuvvettir.